Adıyaman Kap Camii Mahallesi Eski Kahta Caddesi Kap Camii karşısında bulunan bankanın önünde daha önce aralarında husumet olduğu öğrenilen ve ismi öğrenilemeyen bir kişi bankanın güvenlik görevlisini vurdu. Banka girişinde bekleyen güvenlik görevlisinin yanına yaya olarak gelen ve tabancasını çıkartarak ateş eden şüpheli olay yerinden yaya olarak kaçtı. Kaçtığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Vücudunun bacak ve kasık kısmına 6 adet kurşun isabet eden güvenlik görevlisi Ayhan D. kanlar içinde kaldı. Seken kurşunlardan birisi bankanın önünde yürüyen GC'nin topuğuna isabet etti. Olay yerinde çok sayıda boş kovan görüldü. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar sonrasında çok sayıda ambulans ve polis ekibi olay yerine geldi. Kanlar içinde kalan güvenlik görevlisi ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının genel sağlık durumunun iyi olduğu ve ameliyata alınacağı öğrenildi. Seken kurşunun topuğunu sıyıran kadının ise ayakta tedavisi yapıldı. Polis ekipleri olayın şüphelisinin kimliğini tespit ettiği, yakalama çalışmasının sürdüğü öğrenildi. Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder olay yerine gelerek bilgi aldı.